Merhabalar. Bugünkü videomda da oversize modeli beğenip aldım. Çok büyük. Onu kendime uygun oversize bir tişört haline getireceğim. Şöyle tişörte bakalım önce bir. Böyle bu şekilde tişörtüm. Öncelikle bunu şöyle katlayacağım. Ne kadar küçültmek istediğime karar vereceğim. Şöyle katladım. Sonra bir başka ölçülerini beğendiğim bir başka tişörtten de yardım alacağım. Şöyle fikir olması adına bu şekilde üzerine yerleştirdim. Tabi bu normal bir tişört, standart bir tişört. Bunun kol yüksekliği buradan başlıyor. Ben yine bunun bu bölüme değil de şu bölüme gelecek şekilde ayarlayacağım. Şöyle de bir ölçü alayım. 6 santim. 6 santim kadar yukarı çıkmam gerekiyor. Beden genişliği. Beden genişliğinde 1 santim içeri girmem yeterli olacak. Evet. Ters yönünü çevireceğim ve işaretleyeceğim. 6 santim yukarı işaret alacağım. Evet, buraya. Böyle koltuk altından 12 santim aşağı 1 santim girdim. Aldım. Buradaki 6 santimi bu 1 santime kadar ve buradan sonra etek ucuna kadar çiziyorum. Evet, burayı çizdim. Şimdi de yaklaşık 3 santim kadar şöyle 3 santim kadar içeri alıyorum. 6 santim işaret aldığım yere cetvelimi koyuyorum. Buradan da 3 santim almıştım. Ve burayı da çiziyorum. Evet. İşlemi diğer tarafa da yapacağım. Koltuk altından yukarı 6 santim alıyorum. İşaret alıyorum. İşaretimi aldım. Koltuk altından 12 santim aşağı. Şurası. 1 santim içeri işaretimi aldım. Ve cetvel yardımıyla çizeceğim. Şöyle. Etek ucuna doğru.
Evet. İşaretlerimi aldım. Şimdi şöyle yine biraz önce yaptığımız gibi kol ucundan içeri 3 santim işaret alıyorum. Cetvelimi de koltuk altındaki 6 santim işarete getirip kol ucundaki 3 santime yine düz bir çizgiyle birleştiriyorum. Evet, işaretlerimi aldım. Çizginin hemen yarım santim altından keseceğim, iğneleyeceğim ve dikişini yapacağım. Evet. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Yarım santim. Evet, şöyle. İğneleyeceğim ve makine dikişini yapacağım. Dediğim gibi oversize bir tişört. Sadece bir beden küçülsün istedim. Sizler de modelini beğendiğiniz için büyük bir tişört aldınız. Onu bu şekilde küçültüp kendi bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Evet. Dikiş tecrübesi olmayan arkadaşlar bunları teyelleyerek dikerlerse daha kolay olur onlar için. Bu şekilde yatay iğneler takıp bu şekilde de çalışabilirler ama ilk başlarda zor oluyor. Ellerini batırabiliyorlar bu iğneleri makinenin önünde makineyi kontrol edeyim derken dikkatlerinden kaçırıp ellerine batırabiliyorlar iğneleri. O sebeple ilk başta bu şekilde çalışmanızı tavsiye etmem ben kendi adıma. Dikişte ilerledikten sonra dikişle ilgili deneyimleriniz de varsa teyellemeden de dikebilirsiniz. İğnelemeden, teyellemeden de dikebilirsiniz tabii ki ama ben dikişte fazla deneyimi olmayan yeni başlayan arkadaşlar için böyle de bir bilgi vermek istedim. Önce teyelleyip sonra makinesini çekerek ilerlerseniz daha düzgün olur. Sökmek zorunda kalmazsınız. Evet, şimdi makineye geçeceğim.
Koltuk altına iğneyi batırıp şu şekilde döndürüp ondan sonra dikişe devam edin. Yan dikişini o şekilde devam edin ki kol altında bükülme olmasın. İplerini uzun bırakıyorum. İğne takıp sonra bunları sağlamlaştıracağım. Ondan sonra keseceğim. İğneyi batırdım. Ayağı kaldırdım. Tişörtü döndürüp yeniden ayağı, baskı ayağını indirdim. Ondan sonra dikiş dikmeye devam edeceğim. Orada kol altında bükülme olmasın diye. Makine dikişini yaptım. Şimdi de overlock'a geçeceğim. Overlock'larını çekeceğim. Tişörtüm küçülmüş olacak. Tişörtünüzü şöyle düzleyin arkadaşlar. Bu şekilde koltuk altını çekerken kavisli gelirseniz kolu kestirirsiniz. Bunu görünüyor sanırsam. Arka beden dümdüz gidiyor ve kolu bu şekilde döndürdüm. Düzledim. Yan ve kol altını düz bir şerit haline getirdim bu şekilde. Overlock'unu çekin. Hemen bu dipten kesmiyoruz. Bunu da yine iğneye takıp buraya sağlamlaştıracağım. Ondan sonra keseceğim bu artan ipleri. Eğer hemen dibinden keserseniz sökülür. Yine bu şekilde fazlasıyla ördürdüm. Şimdi onu da göstereyim. İpimi iğneye takacağım. Sağlamlaştıracağım. Ondan sonra overlock dikişini keseceğim. Bu şekilde. Tekrar yine dikişin arasından bir miktar götüreceğim. Artık kesebilirim. Biraz önceki iplerimi de yine aynı şekilde sağlamlaştıracağım. Bunu da yine şöyle dikişin arasından ve İplerin fazlalarını kesiyorum. Bu şekilde. Diğer tarafı da böyle bu şekilde temizleyeceğim. Aynı şekilde buraya da aynı işlemleri yapacağım. Evet, tişörtü diktim. Dikişleri bitti. Biraz önce gösterdiğim gibi buralardan ipleri içine çektim, tutturdum. Bu şekilde. Koltuk altını da göstereyim. Şöyle koltuk altı, yan dikişleri ve yine burada da ipleri içeriden yürüttüm, sağlamlaştırıp kestim. Bu şekilde. Şöyle yan dikişler, koltuk altı ve yine kol altı. Bu şekilde tişörtü küçülttüm. Tişörtünüz büyük geliyorsa bu şekilde küçültebilirsiniz. Ütüsü kaldı, ütülenecek ve tişörtüm hazır. Bu videoyu da bu şekilde paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.